Evet, Barış Kaan diş fırçalamayı öğretiyor bize. Başla bakalım. Nasıl yapıyorsunuz?
Oya.
Hmm.
Öyle yapıyoruz bir de.
Tamam, sonra?
Oya. Oya da. Ağzını açıyoruz. Aa.
Bu kadar mı açıyorsunuz ağzınızı?
Hayır. O, oraya yapıyoruz. Bir de oraya yapıyoruz. Bir de oya. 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 Bir de o kimin diş fırçası?
Kimin?
Onun mu bir de?
Evet.